Sağ ol. Aa. Sen ben nereye gidersen böyle peşimden kuyruk gibi gelecek misin? Ya olmaz öyle. Benim hastalarımın mahremiyeti var, senin giremeyeceğin yerler var. Sen bak en iyisi burada bekle. Benim zaten içeride işim bir saat en fazla. Burada buluşuruz. Ha? Niye bakıyorsun öyle suratıma? Bir şey söylesene. Oh Allah, sen sabır ver. Allah Allah. Geleceğim yine, seni çok seviyorum. Allah Allah. Tamam, konuşman yok. Ama okuman yazman vardır diye düşünüyorum. Bak burada ne yazıyor? Personel harici giremez. Yani sen giremezsin. Anlatabiliyor muyum? Ha? Ameliyathaneye mi?
Evet, trafik kazası.
Aa öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Taksi! Taksi! Of. Pardon. Savcı Yiğit Aslan'ın odasını rica ettim.
Üst katta, koridorun sonunda merdivenler var. Oradan çıkabilirsiniz.
Siz bana, sevdiklerime, aileme ne yapmaya çalışıyorsunuz söyler misiniz?
Kusura bakmayın, şu an pek bir şey anlamadım Aslı Hanım. İsterseniz buyurun oturun şöyle konuşalım.
Yok hayır, ben konuşmak istemiyorum. Siz benim soruma cevap verin. Ebru'yu da bu işe siz karıştırdınız değil mi?
Bakın abinizin fikriydi. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz Aslı Hanım. Bu adamları yakalamamız için başka çaremiz de yok.
Adamlar? Siz ne kadar mesafesiniz ailenize? Bakmayın suratıma öyle. İçlerinde yaşayınca öğrenmek çok zamanımı almadı benim.
Benim her şeye verilecek bir cevabım var. Alnım açık.
Yo, onu anladım zaten. Sizin ailede genetik her şeye verebilecek bir cevabınız var. Siz benim soruma cevap verin Savcı Bey. Abim sizin Ferhat'ın kardeşi olduğunuzu biliyor mu, bilmiyor mu? Yoksa onu da benim gibi kandırdınız mı? Cevap bekliyorum Yiğit Bey.
Anlayacağınız abinizle sırt sırta verdik. Kimsenin de kimseden bir şey sakladığı yok. Emin olun. Özetle onları hapse göndermeye, sizi de özgürlüğünüze kavuşturmaya çalışıyoruz.
Kusura bakmayın Savcı Bey. Ben yani sizin kardeş olduğunuzu öğrendiğimde şoka girdim yani.
Kimse de bilmiyor zaten. Bilmesini de istemem. Ben bu temiz geçmiş için çok emek harcadım. Şüpheli tek bir bakış beni öldürür.
No, farkındayım, anladım zaten. Peki ben ne yapabilirim? Savcı Bey, ben yardım etmek için ne yapabilirim? Böyle durarak dayanamam ben.
Yardımcı olmak istiyorsunuz.
Elimden ne geliyorsa.
Yani kurtulmak istiyorsunuz. Kabul ediyorsunuz zorla evlendirildiğinizi. Peki neden?
Bakın Savcı Bey, ben bir adalet mensubu değilim. Ama polis olan bir evde büyüdüm. Anlatabiliyor muyum? Yani bu durumda benim ifademin çok bir önemi olmadığını biliyorum. Biz dosyayı açarız. Onlar bir şekilde dosyayı üstünü örter kapatırlar. Sonra bana ne yaparlar, abime ne yaparlar? Onu bilmiyoruz, orası meçhul. Ama maalesef, maalesef beni kurtarmanız için, abime zarar gelmemesi için ve bu adamları gerçekten hak ettikleri yere tıkmanız için çok sağlam delillere ihtiyacınız var. Çok.
Sandığımdan daha zekisiniz.
Çok estağfurullah. Yani bana Ebru kadar kolay ulaşamazsınız belki. Benim o evde elim kolum bağlı, ayağım zincirli. Ama ne bileyim içeriden yardım edebilirim size. Ebru'ya yardım edebilirim mesela. İnanın bana şu anda Ferhat'ın ve Namık'ın hapiste olduğunu görmeyi benden başka bu dünyada kimse bu kadar çok isteyemez.
Şişli'ye gideceğiz.
Aslı doktor içeride mi?
Yo, hiç görmedim. Bildiğim kadarıyla Aslı Hanım izinli.
Söyle dilsiz.
Abi yenge kaçtı.
Ayrılma. Ayrılma, geliyorum.
Navigasyondan falan mı baksak acaba ha? Başka bir yol yok mudur?
Yok abla, her yer kilit.
Allah kahretsin.
Ameliyathane almıyorlar içeri.
Ben girerim.
Zaten orada da yoksa kesin kaçtı yenge. Abi öylece girecek misin? Steril ortam.
Sorarsan öyle derler oğlum. Biz de steriliz. Biz de steriliz.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz? Ne işiniz var sizin burada?
Ne arıyorsun ameliyathanede sen?
Ne ameliyathanesi? Burası sadece ameliyathane değil, hastanenin yoğun bakımı. Gelip bakmak ister misin?
Telefonun nerede senin?
Bilmiyorum, koymuşum bir sedyenin üstüne, hasta bakıcı almış gitmiş. Dilsiz bakar mısın bir? Arar mısın?